Değerli dostlar, doğal alanlardayız. Evet, bugün yine doğa gezisindeyiz ve şifalı faydalı otları topluyoruz. Bugün sizlere özel bir bitkiyi tanıtacağız. İlkbaharın ortalarındayız ve doğada çokça çıkmaya başlayan ak üçgül otu arkadaşlar, hemen bakın yapraklarında şu görmüş olduğunuz beyaz hale varsa bu ak üçgül. Çünkü bunun farklı formları da var. Ak üçgül bitkisinin en önemli özelliği çiçekleri hemen bir miktar topladık. Evet, görmüş olduğunuz bu çiçekler suda kaynatılarak elde edilen sıvı göz sağlığında kullanılıyor. Yine cilt sağlığı için de kullanılıyor. Ama bunun en önemli özelliği arkadaşlar vanilya tadında salatalara katılıyor. Biz bunu çokça kullanıyoruz. Özellikle mevsiminde doğada bu ak üçgül otu çokça çıkmaya başlıyor. Ve bunu alıyoruz. Yaptığımız salatalara hem süslemek amacıyla hem de yine vanilya tadı katmak üzere bu bitkinin top şeklinde görmüş olduğunuz oldukça da hoş görüntülü çiçeklerini kullanıyoruz. Değerli dostlar, normalde bu bitki hayvan yemi olarak kullanılıyor ve beyaz yonca olarak da adlandırılıyor. Bunun farklı türleri var. Bu aküçgül Trifolium repens olarak geçiyor. Pratense, yine farklı Resupinatum gibi türleri mevcut. Biz bu konularda birçok araştırmalar yaptık ve ak üçgülün çok önemli bir faydasını belirledik ve bu konuda da kullanımını tavsiye ediyoruz. Menopoz sonrası belirtileri bu çiçeklerden elde edilen çayın giderdiğini bilimsel olarak bazı makalelerde tespit ettik. Nasıl yapılıyor? Görmüş olduğunuz bu çiçeklerden arkadaşlar bir tutam toplanıyor ve gölge bir yere bırakılarak birkaç gün içerisinde kuruması sağlanıyor. Kuruyan bu çiçekleri daha sonra kaynamış bir bardak suyun içerisine koyuyoruz ve arkadaşlar 2-3 dakika dinlendikten sonra çayımız hazır. Bu çay içildiğinde menopoz dönemi sonrası özellikle terleme, bunaltı, ruh daralması gibi durumlarda sıkıntı giderici olarak kullanılıyor bu çay. Bunu da bu şekilde bilimsel makalelerden aldığımız bilgiler kullanmanızı tavsiye ediyoruz. Şu anda doğada ilkbaharın en güzel dönemlerindeyiz. İlkbaharın ortası ve birçok faydalı, şifalı bitki mevcut. Hemen videomuzu sonlandırmadan birkaç tane önümüzde olan bu aküçgülün bulunduğu bölgede bitkileri de tanıtarak sizlere veda edelim. Evet, hemen şurada köpek otu dediğimiz bitki ballota mevcut. Şurada arkadaşlar uzamış olan deve dikeni, bunun da tohumları karaciğer sağlığında çok önemli.
Yanında hemen sütleyen otu var. Yapısında süt kıvamında bir öz su var. Bu sütleyen de değerli dostlar yine sihir dökücü özellikleri var. Şurada da arkadaşlar eşek marulu veya yağ marulu dediğimiz bitki çiçek bağlamış durumda, yapraklarıyla birlikte kullanılabilecek özellikte. Evet, yine başka bitki var mı bakıyoruz. Hemen şurada da deli maydanoz dediğimiz Frank maydanozu, yaprakları yenilebilir bir bitki. Bu şekilde arkadaşlar doğada birçok şifalı bitki mevcut. Ak Üçgül'le birlikte kısaca onları da sizlere göstermek istedik.